MUHAMMED ABDUH, aslen Türkmen olan bir baba ve kesin olmamakla beraber Hazreti Ömer neslinden gelen bir annenin çocuğu olarak 1849 yılında Mısır'da dünyaya gelmiştir. Çocukluğunda atıcılık, yüzme ve biniciliğe meraklıydı. İlk öğretimini doğduğu köydeki Sıbyan Okulu'nda okudu. Daha sonra Tanta'da Veli Ahmet Bedevi Camii'ndeki medresede ders gördü. Medrese eğitimiyle beraber Şeyh Derviş adındaki bir zattan tasavvuf ve ahlak dersleri alır. Bir müddet sonra medreseyi terk ederek köyüne döner ve ziraatle meşgul olur. Babasının ısrarıyla tekrar tahsile başlar. 1866'da Kahire'ye giderek Camiül Ezher Medresesi'ne girer. Bu sırada tasavvufla meşgul olur. 1872'de İstanbul'u terk etmek zorunda kalır, Mısır'a gelen Cemalettin Afgani ile tanışıp onun derslerine devam eder. Onun din ve siyasette ıslah adını verdiği reformcu fikirlerin tesirinde kalır. Bu suretle İslam alimlerinin nakli esas alıp aklı onun hizmetçisi yapan yolundan ayrılır. Bundan sonra dini meselelerde İslam alimlerine bağlı kalmadan kendi görüşleriyle konuşmaya ve hüküm vermeye başlar. Fransızcayı öğrenerek bu dille yazılmış eserleri okur. Felsefi fikir ve yorumlarla yazılmış kitaplara yönelir. Mısır'da kaldığı müddetçe hiç ayrılmadan devamlı Cemalettin Efgani'nin konferansını takip eden MUHAMMED ABDUH, kitaplar neşretmeye ve Mısır'ın önde gelen gazetelerinden El Ahram'da yazılar yazmaya başlar. 1879'da Darül Ulum'a hoca olarak tayin edilir. Aynı yıl içinde dini ve siyasi konulardaki fikirleri sebebiyle hocası Cemalettin Efgani Mısır'dan sürülünce o da köyüne gönderildi. Hidiv İsmail Paşa çekilip Hidiv Tevfik Paşa iktidara gelince MUHAMMED ABDUH önce Matbuat Gazetesi yazarlığına, daha sonra da Tahrir Heyeti Reisliğine yani başyazarlığa tayin edildi. 1881'de meydana gelen Arabi Paşa isyanı ile alakasının görülmesi sebebiyle önce hapsedildi, 1882'de de Mısır'dan çıkarıldı. Beyrut'a geldi. Sonra Cemalettin Efgani'nin daveti üzerine Paris'e gitti. 1884 yılı başında buluştular. Hocasıyla birlikte El Urvetül Vüska adıyla bir cemiyet kurup bu isimle bir de gazete çıkardılar.
8 ay sonra gazetenin yayını durdurulunca Efgani ile Abduh gizli konferanslar vererek fikirlerini yaymak üzere birbirlerinden ayrıldılar. Bazı kimselerin arabuluculuğuyla affedilen Abduh, 1888'de tekrar Mısır'a döndü. Hidiv Tevfik Paşa hükümeti onun fikirlerini bildiği için mahkeme memurluklarında vazifelendirdi. Bir müddet sonra Camiül Eser Medresesi idare heyetine girdi. İlk iş olarak ders programlarını değiştirdi. Üniversite kısmındaki dersleri kaldırdı. Muhammed Abduh'un reformcu fikirleri, talebeleri ve sevenleri tarafından günümüze kadar devam ettirilmiştir. Bugün mezhepleri birleştirme ve alimler gibi kendilerini yetkili görmek, Muhammed Abduh'un hayranlarının en bariz hususiyetlerindendir. Yarım kalmış bir tefsiri ve 10 küsur küçük eseri vardır. Kendisini sevenler onu imam diye vasıflandırır ve son asrın yetiştirdiği büyük müçtehitler arasında kabul ederler. Sevmeyenlerse onun imam olduğunu kabul etmedikleri gibi işi çığırından çıkararak onu dine karşı olan bir mason olarak vasıflandırırlar. Muhammed Abduh'un fikirleri talebelerinden bilhassa Reşit Rıza tarafından yayıldı. Yazdığı Tefsiri Menar, Reşit Rıza tarafından tamamlanıp neşredildi. Reşit Rıza'nın El Muhaverat isimli kitabı, Ahmet Hamdi Akseki tarafından Mezheplerin Telfiki ve İslam'ın Bir Noktaya Cemi adıyla ilk defa Türkçe'ye tercüme edildi. Aynı eser son olarak Hayrettin Karaman tarafından neşre hazırlanmış ve Diyanet İşleri Yayınları arasında yer almıştır.